Zaten YouTube'a da gidecek bu. Şimdi şöyle bir vaka yaşadık arkadaşlar. Şimdi biz biliyorsunuz Orkun Işıtmak 6 Eylül itibari, cumartesi günü itibariyle saat 3.30'da 15.30'da Ankamall'de bir yapay zeka etkinliğine katılacağını belirtti. Biz de bunun üzerine dedik ki abi bu yapay zeka etkinliğine gidelim. Hem hani belki Orkun'la tanışırız. Belki bir görüşürüz. Kesinlikle reklam yapmak abi Sqraex'e gel ne olur falan öyle veletçe şeyler değil hani.
Aa.
Öyle veletçe şeyler değil. Bizim amacımız hani bir Orkun'la tanışmak, Orkun'u görmek, hani fırsat bulabilirsek fotoğraf çektirmekti. O şekilde bir amacımız, o şekilde bir niyetimiz vardı. Bu niyette biz dün planı yaptık abi. Dedik ki böyle böyle şey yapmamız lazım, bizim gitmemiz lazım seri.
Biz oraya Orkun Işıtmak'la fotoğraf çekmek için gittik aslında. Yani
Ya belki fotoğraf çekeriz hani, belki o kalabalığı çekeriz falan.
aynen.
Emre dinle burayı. Dedik hani öyle bir niyetimiz vardı ilk etapta.
Ben geliyorum.
Okey. Daha sonrasında dedik ki arkadaşlar canlar bir taneler. Biz nasıl gideceğiz ilk önce Ankamall'e dedik. Metro ile gidebiliriz dedik hani. Ben bu arada sabah 2.30'da kalktım hani hemen bir duşumu aldım, hızlıca çıktım. 2.40 2.50 gibi. Biz Yağız'la buluştuk, doğru muyum?
Aynen.
2.40 2.50 gibi biz Yağız'la buluştuk Viston'la. Şeye gittik. Aşıcının evine gittik. Yağız'ın babası bıraktı. Yağız'ın babası bıraktı bizi. Bizim aşıcıya arkadaşlar fısıldaşır. Onların evine, tamam mı? Gittik abi, evdeyiz. Ekip toplandı. 3 kişiyiz zaten. Hani herkes gelemedi işte. Öyle yani. Ekip bir şekilde toplandı abi, gittik. Abi metro ile gitmedik. Hayır bak. Yağız'ın babası bırakıyor bizi. Arabayla gidiyoruz, tamam mı? Şimdi orada Podyum diye bir AVM var, tamam mı? Ankamall AVM'ye gidebilmek için Podyum diye bir AVM'ye geçmemiz lazım. Podyum AVM kilit. Orada bir yol çalışması var. Ama chat hani böyle bir kilit.
Kalabalık, çok kalabalık.
Ya bak o kadar kalabalık ki hani o 200 arabanın geçmesi gereken tek bir yol var. Tek şeritten geçebiliyor ve biz onu bekliyoruz falan. Abi yolda gösteriyorum. Yolda şu şekilde. Böyle bir kilit kanka yol bak. Abi böyle kilit, tamam mı yol? 5 dakikalık yol var, sonra Ankamall'deyiz. Ya bak. Kanka bak.
Arabanın arka koltuğunda 3 kişi.
Şöyle bir hadise yaşandı abi. Bak 2 dakika sonra böyle bir hadise yaşandı abi. Arabanın içerisinde iğrenç bir koku var, tamam bak.
Var.
Yol boyunca devamlı böyle burnumuzda olan iğrenç bir koku var, tamam mı? Ve o koku mazotla gaz karışık böyle bir iğrenç bir koku kokuyor ama bak kanka benim midem falan bulandı bu arada.
Ya mazot kokusu normal yani. Aynen o tarz.
Ben orada söylemedim de harbi midem feci bulandı.
Benim de ben de söylemedim.
Midem harbi bulandı yani.
Gerçekten.
Kusacak seviyeye geldim yani neredeyse böyle. Abi daha sonrasında indik. Bak olaya bak. 90 gün boyunca yağmur yağmadı. 90 gün boyunca Ankara'ya yağmur yağmadı.
Oldu.
Biz buluştuk. Orkun'un buluşmasına gidiyoruz. Yağmur yağdı, araba bozuldu amına koyayım. Olaya bak chat. Araba hararet yapmış herhalde. Feci ısınmış.
İnin in.
Abi öyle söyleyeyim ya. Bak burada ne yapıyorum biliyor musun? Burada kanka orada yol var, tamam mı? Yolu keseceğiz kanka. Şimdi bak şeridi şöyle göstereyim chat size. Bak şimdi biz şuradayız, tamam mı? Şu biziz, tamam mı? Şurada biz bak.
Şurada bir yerdeyiz.
Şurada bir yerdeyiz, tamam mı? Şimdi biz burada araba durdu abi. Araba burada istop etti. Araba gidemiyor, tamam mı artık? Arabadan artık dumanlar falan çıkıyor beyaz beyaz. Biz burada ne yapabiliriz abi? Hemen sağa gidebiliriz değil mi? Hemen buraya park edebiliriz. Bizim onu yapmamız için yolu kesmemiz lazım. Yolu kesmemiz lazım. Al devam burada kanka.
Çıktık
<laughs>
Çıktık arabadan, dur falan dedik böyle. Milleti durdurduk, boşluk açtık trafikte, oradan geçtik ya.
Bak burada yolun ortasındayım kanka. Burada yolun tam ortasındayım. Arman hoş geldin hocam. Kapa kapıyı kapa.
Bu da babam halletmeye çalışıyor.
Burada böyle bir durum söz konusu chat. Burada bir şekilde böyle bizim oradan kurtulmamız, çıkmamız gerekiyor, tamam mı? Chat daha sonrasında baktık, tamam mı?
Bu arada hararet yaptım.
Biz bu aracın içerisini, kaputunu açtık abi.
Aynen bu.
Şurada aynen bu görüntü, tamam bak. Şurada iki tane boru var, görüyor musunuz? Bak buranın SS'ini alıp yakınlaştıracağım ben. Bak şuradaki boru şurada.
Şu tam şu bak.
O borudan abi mazot sızıyor, tamam mı? Pıt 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 pıt. Abi pıt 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 mazot damlıyor, tamam mı oradan? Şimdi mazot damlar abi, korkunç bir şey. Onun için abi biz bir an önce durduk. Bizim buradaki mazot sorununa bir çözüm üretmemiz gerekiyor abi. Yanımızda ne var bizim? Yanımızda bizim kocaman ne var abi? Allah buradan razı olsun. Gimat Gross var. Burası Gimat kanka.
Bir de var ya bu işte mazot falan o olay, hararet olayı şeyden beri var. Biz tatile gittik tam 2-3 hafta önce falan. 2-3 hafta önce tatile gittik. Oradan beri böyle bir arabanın içinde mazot kokusu, değişik bir koku var yani. Mide bulandırıcı bir koku. Ben zaten duramadım arabada tatil dönüşü.
Ama devamlı rahatsız eden bir koku bu yani.
Sürekli duruyoruz, mola veriyoruz. Bayağı uzadı yol bir de.
Chat öyle bir şans ki, öyle bir durum ki bizim orada hava soğuk, yağmur ya bak 90 gün en soğuk havası kanka Ankara'da. Devamlı yağmur yağıyor kanka böyle. Orası full soğudu, anladın mı yani? Bizim de bir şansımız hani. Bu da bizim şansımız. Öyle bir durum oldu. <laughs> Bunu göstereyim. Göstereyim mi?
Ben uyudum burada kanka.
Abi burada kanka içeri mazot sızıyor. Çocuk böyle uyuyor ama.
Bir de böyle çekmiş ya.
<laughs> Böyle bir rahatlık kanka. Bak şuna bakacağım. Dur bekle, şu 3 saniyelikten al.
Çek çek her şeyi çek.
Bak <laughs> bak bak.
Araba bak, boşluk açılmış orada bak bak.
Bak. Bak burayı biz kanka önü kapattık, tamam mı? Herkese gittik, şey dedik abi. Dedik hani kesebilir miyiz yolu, işte bizim geçmemiz gerekiyor. Araba hararet yaptı falan, gittik istedik, tamam mı?
Araba patladı kanka dedik. Sonra açtılar yolu.
Ondan sonra kanka mazot patlamaz, sıkışırsa benzin patlar. Abi yine de patlıyoruz baba yani.
Ya harbi bak.
<laughs> Ondan sonra abi şu yolu kestik, bu Yağız'ın babası kanka.
Bak nasıl giriyor.
Buradan bir şekilde kanka böyle o Gimat'ın olduğu yere kanka geçebildik. İçerisi çok sıcak. Bizim şimdi biliyorsunuz kelepçe var. Şey kelepçe. Demir kelepçe.
Metal. Ha, bu bu.
Şu. Ha bak bu.
Aynen bu.
Direkt bu.
Ver direkt.
Bu kanka biz bunu aldık, tamam mı? Bir de bant aldık. Hani orayı bantla kapatacağız böyle. Bandı bitirene kadar saracağız orayı. Üzerine demir kelepçeyle tutturacağız. Oradan sızmayacak. Daha sonrasında güvenli bir şekilde şeye gitmeye çalışacağız. Hani hararet yapmadan, bir şey yapmadan şekilde bizim bir an önce sanayiye gidip götürebilmemiz lazım aracı. Biz de gittik, hemen gittik abi. Sonra orada bir su vardı, ayaklarımız su oldu, battık ama girdik ki mata zar zor falan.
Allah belasını versin kanka.
Ama şöyle birikinti amına koyayım.
Kanalizasyon taşmış. Kanalizasyon taşmış.
Bok, her bok geldi kanka.
Bu kadar her şey.
<laughs> Sansürlüyor ya.
Yani 3 kilometre ötede neydi?
Bok.
Sizde bilmem ne sizde oturan Neriman ablanın boku orada, anladın mı yani? Ben anlamadım kanka. Yok Orkun'la fotoğraf çekilseydik maybe tanışsaydık bir.
Ya bilmiyorum.
Ya şöyle 5 dakika sohbet etme fırsatı bulsaydık daha da eğlenirdik ama Orkun'u mu görmeye gittiniz, film mi çektiniz? Abi öyle ya.
Kanka Orkun'u göremezdik o.
Karşıma çıktı. Aa şeydi.
Yürüyor böyle. O da yürüyor.
Aa Orkun abi Aa Orkun abi nasılsın, iyi misin dedim.
Elinde ekmek var.
Çok rahatsız etmeden tabii, ben rahatsız olacak gibi duruyorsa hiç yanına gitmem. Orkun abi nasılsın? İyiyim kardeşim, sen nasılsın? Ya abi ben de nasıl gidiyor, idare ediyor musun vesaire, işte nasıl yayın şey muhabbetler, video sohbet muhabbet. İyi kardeşim abi, fotoğraf çekinebiliriz eğer müsaitsen. Neyin şeyi bu kanka? Hani ben Orkun'u bir reklam malzemesi olarak görmüyorum, anladın mı kanka? Öyle bir şey olamaz.
Oğlum gözüm kaşındı.
Ben hiçbir ünlüyü reklam malzemesi olarak görmüyorum. Böyle bir şey yapmam mümkün değil. Gidip de hani böyle abi Kick Sqraex takip et lütfen abi, yayın açıyoruz abi. Evet 1000 olacağız falan.
Abi bize de bir destek olur musun?
Abi yok abi öyle bir şey ya.
Nasıl?
Neyse YouTube efendim, sohbet muhabbet bu şekildeydi. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz. Hadi görüşmek üzere.
Şuna bak kanka.
Hoşça kalın chat.